Çok iddialı gördüm size.
Evet, iddialıyız.
Evet, kendisi çok iddialıdır.
Öyledir.
Vallahi güzel mi yemekleri?
Çok güzel yemek yapar. Baklavasına hele diyecek yok yani.
Değil mi? Çok tatlı, çok tatlı.
Ya bir gün <laughs>
Gitti gitti, bırak şimdi güzel şeyleri söylemeyi, gel. Neleri var, neleri yok. Dökül. Altlı üstlü oturuyorsunuz.
Evet.
Seni seviyor, anladım.
O kadar.
Kıskançlığı yok mudur? E, alışveriş tutkusu yok mudur? Veya beni niye alın?
Birlikte gidiyoruz zaten. O da sever, ben de severim. Tatillere her yere birlikte gideriz.
Koşar adım markete gelen gelinimiz hemen alışverişe başlıyor.
Ee, çeri biber alacağız. İlk önce eldivenlerimi takayım.
Biraz ağır gibisin sanki.
Ağır değilim ya, ağır olur muyum? Fırtına gibi eseceğim.
Fırtına gibi misin?
Fırtına gibiyim valla. Estireceğim şimdi bugün.
Erzurumlu musun yoksa Giresunlu mu?
Giresunluyum ama Erzurum on yıldır da Erzurumluların içindeyim.
Hangisi daha güzel yemek yapıyor?
İkisinin de kendine has böyle güzel olan yemekleri var.
Sen daha önce hiç yemek yaptın mı?
on dört yaşından beri yapıyorum.
O yüzden mi basit yemekler seçtin?
Basit yemekler seçmedim. İki tane el açması var menümde.
Ay baklavasında ne var canım?
Baklava kolay bir şey mi?
Tek kat açacaksın, bu mu zor?
Çoğu ev hanımının yapamadığı bir şey bence.
Duyan da gerçek baklava zannedecek.
E baklava tabii. Ne? Adı bile baklava.
Nasıl mantı açacaksın çok merak ediyorum.
Mantıyı açacağım, böyle ellerini yiyecekler yerken.
Erzurum mantısı mı yapacaksın?
Karadeniz'de mantı olmadığı için Erzurum'dan seçtim bu yemeği.
Mantılar çok büyük olur, nasılsa iki tane yapsan yeter.
Hayır, bir on tane falan koyacağım tabağa.
Kayınvaliden arkandan ne dedikodu yapıyordur?
Hiç yapmaz ki. Sever beni o.
Ben aslında diğer gelinimle katılacaktım dedi.
Evet, o ondan katılmak istedi ama onun bebeği var.
O senden daha iyi mi yemek yapıyor?
Ya ikimiz de yapıyoruz yani. O da çok güzel yemekler yapıyor. Ben tecrübeliyim. <laughs>
Hanginiz daha iyi, sen mi eltin mi?
Ben.
sinirini gösterir yani kendisi.
Ya Elif şunu kaldır de, kaldırmıyorum de, Feriştah kesin kaldırttıramazsın onu.
Ha, al buyur inat.
Kaynanasına karşı yok.
Ama pamuk gibi kalbi var.
Aa ne güzel.
Onu sinirlerine karşı yani.
Öyle.
Mesela bugün yemeğine laf edecekler, yandı.
Aa güzel. <laughs> Yandınız kayınvalideler.
Emine Hanım yandın bugün, yandın.
Yandı kayınvalideler. <laughs> Yandı.
Yansınlar, ne yapalım?
Yandı Emine Hanım.
Yanda yemeği. Ya peki yapamazsa yemeği ne yapacaksın? Öyle çok konuştun ki dün.
Yapar.
Efendim?
Gece birde ikide mantı baklava açıyor.
Ne?
Bir bakıyorum ne yapıyorsun Elif diyorum.
Oğul, oğlum diyor ki Elif canım mantı istedi.
Ne yapayım, mantı yapıyorum. Bu saatte mi canım, eşimin canı istediyse yaparım diyor.
Bir bakarsın yapmış.
Gece birde.
Evet.
Evet yapıyor hiç.
Erdal.
Evet.
Erdal. Gece birde mantı mı yiyor?
Ya diyor.
Erdal kaç kilo?
Vallahi yiyor. Zayıf eşi.
<laughs> Spor yapıyor o da.
Elif, kayınvalidenin dün mutfağı gezmesine ne diyorsun?
Mutfağa gezdi, gezebilir. Yemekler çok geç gelmiş, onun için mutfağa gezmiş.
Senin de mutfağını gezmek isterlerse?
Ya gezebilirler, sıkıntı yok. Gelebilirler yani.
Kayınvaliden bugün seni savunabilir mi?
Savunabilir sanıyorum çünkü dobradır, o ağzına gelin <laughs> söyler.
Masada seni yedirmez mi?
Yedirmez, yedirmez. Ezine peyniri, sürülebilir lor peynir. Arkadaşlar kimse yok mu burada?
Gel Elif gel, sana güzel bir sürprizim var.
Bu mantı ama bu hazır mantı. Bunların tadı hiç güzel olmuyor.
Erzurum mantısı böyle mi oluyor?
Ya bu şekilde oluyor ama bunların içinde soya var. Bunların tatları hiç güzel değil.
Hazır yufkada alacak mısın?
Hayır.
Nasıl yani, elde mi açacaksın?
Elimde açacağım, evet.
Hamur açmasını biliyor musun?
Biliyorum, bilmez miyim? Evlendiğimden beri daha çok mantı, baklava, hani böyle el açması şeyleri yapmaya başladım.
Hani kulak boynuzu geçermiş şimdi.
Elif'in on parmağında on marifet.
Benden güzel yapıyor ama.
E öyle boynuz kulağı da geçebilir belki de.
Tabii ki.
Peki biz acaba mutfağa geçmeli miyiz? Evet, bence geçmeliyiz. Hadi buyurun.
Dünkü masaya şu çiçeği koysaydılar Zuhal Hanım.
Aa, niye öyle diyor?
Daha güzel ama.
Ne güzeldi küçük küçük.
Ama daha güzel bunlar.
Aşk olsun. Sen az değilsin Güleser'im.
Çok güzel bunlar.
İşimiz var bugün seninle. Hadi gel. Hadi gidelim karşılayalım gelini.
Haydi gidelim.
Buyurun.
Eyvah, aldıklarını tarttırmadın.
Tartacak mıyız onları?
Tartıp geliyorum. Başka bir şey var mı?
Ben bunları indiririm o zaman. Baş...
Elif kasadan sen geçir bari.
Bunlar da tartılacak.
Eyvah, son iki dakika.
Nerede tartılıyor? Ben tarttırayım bunları.
Tamam, dışarıda.
Koş gelin hanım koş.
Acil acil. İki dakika. <laughs> Çabuk olun.
Kasadan geçiremezsen kalır.
Geldim geldim.
Son anda yetiştirdin gelin hanım.
Ay yetişmeyecek diye ödüm koptu. Tıkı tıkı ne oldu yani?
Yemek yaparken de bu kadar ağır mısın?
Ya ben ağır mıyım?
Çok durup düşünüyorsun, farkında bile değilsin.
Düşünüyorum, listeye bakıyorum bir yandan da çünkü.
iki yüz otuz T L.
Evden getirdiğin malzemeler de var değil mi?
Evet.
Evden neler getirdin?
Et kıyma tavuk getirdim. Biber turşusu getirdim.
Bana mı getirdin?
Ceviz toplarının altına sereceğim onları.
Hadi bir an önce gidelim.
Bir an önce gidelim, yemeklerimizi yapalım. Kaynanalar yemek görsün.
Zuhal Topal'la Mutfakta programının bu bölümünde şimdi bize Fatma kahve getirecek. Teşekkür ederim.
Buyurun Zuhal Hanım, afiyet olsun.
Çok mersi. Sağ ol Fatma. Senin kayınvaliden nerede?
Benim kayınvalidem memlekette.
Neresi memleket?
Afyon.
Afyon. Aa, Afyon'a da selamlar.
Evet, Afyon karısı. Afyon'da.
Kaç yıllık arkadaşın Elif?
Elif benim on yıllık arkadaşım.
Nerede tanıştınız?
Okul şeyle, vasıtası.
Ha, okul arkadaşı. Ha.
Daha önceden bir yerde tanışmıştık. Böyle okulda da devam ettirdik çocuklarımızla.
Kayınvalide de yanında soramıyorum ki sana kayınvalidesini anlatır mı, nasıl anlatır?
Yok, hiç anlatmaz kayınvalide.
Sorabilirsiniz.
Sen kendini biliyor musun kayınvalide olarak?
Evet, biliyorum.
Biliyorsun. Var mı başka gelinin falan?
Var.
Kaç tane?
İki gelinim var.
Aa!
Üç oğlum, iki kızım var.
Üç oğlun, iki kızın. Maşallah beş çocuk.
Ama gelinlerim kızım. Ha, kızım yok benim.
Aa! Ha, üç tane oğlum var.
Evet, gelinlerim kızım.
Be, öbürü bekar mı?
Bir tane bekarım var. yirmi üç yaşında o da.
Aa! Ay yirmi üç. Dur daha onun var bak.
Elif kaynanasını bize anlatır, çok iyi anlatır ama. Hiç ben kaynanasını bir kere de işte kaynana
Aa, kızım da geldi.
Aha kızı geldi.
Geldim geldim.
Hoş geldin.
Yorulmuş.
Hoş bulduk.
Ben alayım.
Siz bunları açın.
Nasıl geçti market?
Mikser beni çok koşturdu.
Üstünü başını değiş de gel.
Ben üzerimi değiştireyim, hemen geleyim.
Hadi gel, hadi Elif.
Bugün mutfakta kriz var Zuhal Hanım.
Sorduk mu?
Bence gelin hanım yemekleri yetiştiremez.
Yetiştirecek. Sen susarsan o yetiştirir.
Buradaki bir çene, Allah bir çene vermiş ona.
Bu hafta çok zor kayınvalideler var.
Zor kayınvalideler var ha. Başta senin arkadaşının kayınvalidesi Güleser Hanım.
zordur.
Yazdım bir kere Ayten Hanım, Trakyalı kayınvalidemiz.
Ama
Çok biliyor. Konuşuyor böyle, benim gelinim yapar, Erzurumludur falan.
Bakalım göreceğiz kısmetse.
Kızımız kayınvalidelerle baş edemez Zuhal Hanım. Kof çıktılar, sadece kuru gürültü yapıyorlar.
Ne diyorsun?
Görürsünüz.
Göz boyama mı?
Ha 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 ha. Göreceksin.
Aynen öyle Zuhal Hanım. Göz boyama.
Mantı neymiş? El baklavası neymiş? Erzurum mantısı açacak.
Erzurum fırtınası. Bekle beni, geliyorum. Arı gibi sokacağım. Kork benden.
Erzurum mantısı büyük zaten. Kayseri mantısı gibi değil yani.
Erzurum mantısını tutmaz.
Biz bu hafta Kayseri mantısı yiyemeyeceğiz.
Gelinim cağ kebabı yapacaktı.
Yapıyor mu?
Yapacaktı. Cak.
Ama ye, yaptı, yaptı yedik yani.
Caklı cıklı. Çağ kebabı, cağ kebabı yapacaktı.
Yaptı, bize ikram etti. Ama aparatları ağırdı Zuhal Hanım.
Yap. Ah. Ne aparatı ya? İyi de bir...
Demir onlar nasıl kaldırsın demirleri?
Allah! Bir şey söyleyeceğim.
<laughs>
Bak ablacığım yemeyin ben, ben yutmam bunları. Bizim arkadaşlar alıyor, özel şoförler gidiyorlar evlerinden. Arabanın arkasına onlar taşırdı, geri de buraya getirirdi. E, Elif mi taşıyacak?
Bilseydim öyle olacağını cağ kebabını yaptırırdım. Çok lezzetli yapar.
Ya Allah aşkına yaptırırdım.
Çok lezzetli yapar.
Yapacaktı, edecekti, gidecektik, dik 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 dik.
Yapar.
Ne?
Annemiz zaten diğer gelini Ebru'yla katılacaktı yarışmaya.
Bu nereden biliyorsun diğer gelini?
Ebru'yla konuştum Zuhal Hanım.
Ee, içeri sızmış.
Baklavayı dolmayı sana ben yapıp göndereceğim dedi.
Sen niye Ebru ile katılmadın Güleser abla?
Yengeciğim.
Zaten Ebru'yla katılmak istiyor.
Bebeği var.
E niye?
Bebeği var. Umutumuz var. Ebru'nun umutu var. Yengesine kanka kanka diyor. O da onu kıyamadı bırak.
Laf aramızda onun yemekleri daha güzelmiş.
İkisininki de güzel.
Hayır. İkisinin de güzel bence.
Alert, mutfak alarm veriyor.
İkisinin de güzel.
Ama sen bir Erzurumlu olarak bence şu an, bir saniye, Erzurumlu kendisi, ben çok iyi biliyorum.
Bul çıkar onu. Ay Erzurum'un yüz karası.
<laughs>
Ben geldim.
Hoş geldin Elif.
Hoş bulduk.
Büyük dedikodu döndü burada.
Ne oldu?
Ebru ile katılmak istemiş. Onun bebeği var diye katılamamış. Onun yemekleri daha güzelmiş.
Evet.
Elif bir şey yapamamış.
Hayır.
Her şeyi Ebru yapmış.
İkisinin yemeği de güzel. Öyle bir şey demedim.
Vallahi bilmiyorum, o öyle dedi.
İzleyebilirsiniz, çıkarın.
Ben mikserin yalancısıyım.
Mikser zaten başı başına yalancı.
Ebru da çok güzel yemekler yapar.
Bir bak bakalım malzemelerine Elifciğim.
Bakalım.
Bir bak bakalım.
Sen mikseri dinleme.
Mercek vereyim bir incele.
Sen bak.
Her şey tamam.
Yengeciğim dedi sen çok yoruldun.
İyi.
Çok stres yaptım. Bunları ben sana yapayım. Yorulma.
Ay Ebru'cum ellerine sağlık. Çok teşekkür ediyorum. Namın çok aldı yürüdü burada. Gıyabında seni övüyorlar.
Elçisini çok sever ama.
Ama bir de yüz yüze görüşürüz inşallah.
Ay görüşün.
Yalnız şey, süreni başlatıyorum Elif'ciğim, hazır mısın?
Bağlanabilir.
Hazırım.
Hadi başlasın ikinci gelinimizin süresi bu haftaki.
Hadi başlayalım.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.